Vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, on dokuzuncu sözün on dördüncü reşasına gelmişiz. Oradan devam ediyoruz kaldığımız yerden okumaya. on dördüncü reşha. Mahzeni mucizat ve mucize-i kübra olan mahzeni mucizat, mucizeler mahzeni hazinesi ve mucize-i kübra en büyük mucize olan Kur'an-ı Hakim, Nübüvvet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam ile vahdaniyet-i ilahiyeyi, Allah'ın birliğini ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliğini o derece kat'i ispat ediyor ki, kim? Kur'an-ı Kerim, başka burhana, başka delile hacet bırakmıyor. Biz de onun o tarifine ve medarı tenkit olmuş bir iki lem'ayı icazına işaret ederiz. Biz de onun o tarifine, Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine ait olan hususu biz de onun tarifine ve medarı tenkit olmuş bir iki lem'ayı icazına, mucizelik parıltısı olan yerlere itiraz etmişler.